Turbo beslemeli bir aracınız varsa o turbonun ıslığını duyduğunuzda koltuğa yapışmayı beklersiniz. Ama bazen o beklenen güç gelmez, araç kendini korumaya alır ve sanki atmosferik bir motora dönüşür. İşte bu hayal kırıklığının sebebi P sıfır sıfır yedi A kodu olabilir. Bu kod, şarj havası soğutucusu yani intercooler sıcaklık sensörünün Bank bir devresinde bir sorun olduğunu işaret eder. Şimdi mantığını kuralım. Turbo, egzoz gazıyla döner ve temiz havayı sıkıştırarak motora basar. Ancak sıkışan hava ısınır ve ısınan hava genleşir. Yani içindeki oksijen miktarı düşer. Motorun güçlü patlaması için bize soğuk ve yoğun hava lazım. İşte intercooler burada devreye girer ve havayı soğutur. Bu sensör de intercooler çıkışındaki havanın ne kadar soğuduğunu beyne bildirir. Eğer sensör bozuksa veya kablolarında sorun varsa beyin içeri giren havanın sıcaklığını, dolayısıyla yoğunluğunu bilemez. Yanlış karışım yapmamak ve motora zarar vermemek için de gücü kısar, hatta dizel partikül filtresi temizliğini bile iptal edebilir. Bu kodun sebebi genellikle sensörün kendisinin bozulması ya da tesisatındaki kopukluklardır. Teşhis için sensörün fişini çekip diyagnoz cihazındaki değerin değişip değişmediğine bakabilirsiniz veya bir multimetre ile sensörün direncini ölçebilirsiniz. Motor ısındıkça direnç değerinin pürüzsüz bir şekilde düşmesi gerekir. Eğer direnç sabit kalıyorsa sensör çöp olmuştur. Ayrıca beyinden gelen beş voltluk referans voltajını ve şasi hattını da kontrol etmekte fayda var. Bazen intercooler üzerinde oluşan çatlaklar veya kaçaklar da sensörün yanlış okumasına neden olabilir. Ama o zaman genellikle yanında başka turbo basınç kodları da görürsünüz. Bu sensör küçük görünebilir ama turbo sisteminin verimliliği için hayati öneme sahiptir. Onu hafife almayın.